Easy go.
Bugün sizlerle birlikte WolfTeam oynuyoruz. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar bahsettim. Yani her zaman dediğim gibi Emre ile WolfTeam videolarını çekeceğiz. Her zaman Emre oluyor. Ve arkadaşlar sokak snip çekmekten sıkıldık. Yani iki video yeter dedik. Biz de şeye geçtik. Normal çekmeye karar verdik. Yani taramalı. Güzel çalıyorsun ha. Lan oğlum çalma lan.
Tabii oğlum.
<laughs> Harbi izliyor. Yani bakıyor. Neredesin lan? Abo kaldık. Adamlar iyi doluştu ha video falan deyince.
Adamları yiyeceğim şimdi.
Kanka ben de diğer kuleye çıkayım.
Çık abi. Sebep
Arkadaşlar bu arada Emre benden kat kat daha iyi oynuyor taramalıda. O yüzden
Snipe'de de sen oynuyorsun. Snipe oynayamıyorum.
bizi taşıyacak biraz. Buradan gelecek sandım. Oğlum nereden gidiyor benim canım? Hoppa. Bir dakika.
Lan aşağı düştü. <laughs>
Abo. Anam. Ha bizim adammış, tamam. Ölsene lan. Aa ölmedi. Canı bir büyük ihtimalle kanka. Kule. Ha, tamam oydu. Söyleyene kadar zaten. Arkadaşlar tabii ki ben snipimden vazgeçer miyim? Asla. Ama bir de vurabilseydim. Sniper'a devam ediyorum yani arkadaşlar. Taramalı da olsa yanlışlıkla vurdum bu arada onu.
Abi beni vurdular.
Canım 2. Kanka öldüm. Aa ben bu şarjörü değiştirmedim mi? Arkadaşlar ya kadem düşüyor. Dediğim gibi kötü oynadığım için şeyi taramalıyım.
Oğlum onu nasıl çaldım?
Huu. Bilmiyorum ki kanka, bir şekilde çaldım. Ama var ya. Lan oğlum sniper yeteneğim gitti bir anda. İçime şey doldu sanki. Taramalı yeteneği geldi gibi oldu. Ya da adamlar çok kötü oynuyor, bilmiyorum. Ben burada bekliyorum. Oğlum nereden gidiyor benim canım? Ha bombadanmış.
Bak mermim yok.
Aa öldü. Oğlum aa adam kuledeymiş. Kanka mermim yok. Abo gittim. Bakalım. Hala KD'miz aynı. Değişmiyor. Ne yapıyorsun lan burada değişik. Kanka üstte lan. Adam üstte. Tüh be çalamadım.
Artık üstte.
Ya üstteymiş. Kanka arkan üst. Çatı. Öyle.
Nice info. Ah canım.
Sen bir git tamam mı? Ama kill alamıyorum ya. O da değişik geliyor bana. Ah bayağı vurdum ama. Emre gördüğünüz gibi oynuyor arkadaşlar. Bende birazcık bir şey var. Oğlum ben nasıl vuramıyorum? Aa. Lan. Arkadaşlar ben burayı sanırım kırpacağım. Böleceğim, bir şey yapacağım. Atmam yani. Gördüyseniz <laughs> anlarsınız. Kuleye doğru geliyor kanka alttan. Girdi. Bakıyorum ama tam göremiyorum. Aa, öldürmüş de olabilirsin, bilmiyorum. Oyunu kazandık. Sen de git.
Kanka ben onu.
Bir de bizim site'de herhalde, bilmiyorum. Ah be <laughs> most oldu.
20 de yapalım da.
Emre most aldı.
Bunları atıyorum ya, daha zor oyuncular gelsin.
Aynen. Biraz daha zorlasınlar harbi. Tamam bak bu test iyi oynuyordur diyecektim. Kendisi çıktı herhalde.
Hı hı.
Hı hı. Ah lan hesabım çalındıktan sonra böyle ne bileyim çok değişik geldi bu hesap.
Bekle bir haykırma atalım.
Aynen. Yok ya. Böyle de yazmayayım. Ya da yazayım mı? Ben de atayım hadi bir tane daha. Videodayım. YT. Ama 3 tane koyduk. FreezyWozard. O da 136. Gölge. Gelen gelir zaten. 6 tane varmış. Bir tane attım. Gölge 136 FreezyWozard video köşe. Hadi bakalım. Kanka ben bir şöyle şey ya, yıkım giresim var da bu videoya sıkıştırmayacağım. Bu video sadece bu map'te de oynamayalım kanka. Bir tane daha bu map'te oynayalım Santa Pica'da. Sonra değiştirelim map'i.
Olur.
Payın açalım olur mu? Sen payını seversin.
Ayın açalım tabii.
Oğlum şu güçlü kullanıcının olayını ben bir türlü çözemedim kanka. Hani ben bir kere 100 ölüme geldim ya.
Hı.
Bu 100 ölüme geldikten sonra hani 4 tane daha var bende ama bu 100 ölüm şeyi gitti yani. Artık gelmiyor. Oğlum aykırım attığım zaman direkt olması gerekiyordu ya. Az önce öyle olmuştu. Neyse biraz geç geliyorlar herhalde.
İstersen gel bir başlayalım.
Yok ya biz kendimiz başlamayalım gel. Şimdi İlla gelen o... Oha. Oyundan düştüm. Arkadaşlar şu anda oyuna girdim. Bir de başka bir oda bulmuştuk. 11. Oğlum sen nasıl direkt başlayabildin lan? Ben de başlamadım.
Ben hallederim oğlum.
Ah lan onu çalacaktım. Arkadaşlar bir kere daha San Felipe'de oynayacağız.
Çalamazsın.
Ondan sonra çevireceğiz. Korktum. Dur. Aa. Heh.
Oğlum salla adamlar çıksınlar.
Tamam dur salacağım. Sonlar. Tamam kaçıyor. Video olunca benim gaza gelme şekli işte. Öl lan. Lan güzel çaldın ha. Kanka mermim bitti.
Aldım da benim de mermim bitti.
Abo. Şöyle yazalım da ikna edici olsun biraz da.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ah lan keşke vursaydım. Kanka sniper bekliyordu, yedim onu.
Abi çalmadı ama değil.
Kanka adamlar çok şey geldi ama ya. Hani
Ben çıkıp karşıya geçeyim mi?
hayır hayır. Hayır kanka biz bugün aynı takımda oynayalım biz.
<laughs> Çaldım. Kaç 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 geliyor.
Harbi kaç yani.
Uf.
Helal lan, ne yapıyorsun oğlum, yavaş lan. Bana kes al. Geliyor sende arkanda.
Ananı ya. Ben de gitti.
Hadi. Emre ben şu anda seninle kapışıyorum kanka. Seni geçmeye çalışıyorum. Zaten öndeymişim de. Geçersin sen beni. Aa geçti zaten. Daha yeni dedim. Tamam önüme gelecek. 3, 2.
Ya oğlum çalma lan.
İmparator.
Oğlum abo. Bazen eğimim bozulabiliyor arkadaşlar böyle.
Ne vuruyor? Sen de ne vuruyorsun lan böyle?
Hadi be. 4'e 3, 17'ye 2. Aa, geçemem seni ya. Oyun bitmiş lan. Adamlar da 10 puan olamadı diyecektim, 11 oldular.
4 kill arda arda alman lazım beni geçmek için.
Kanka 4 kill alsam ne olacak?
Beni geçeceğim.
Hayır hayır. 4 kill alamam.
Bak bak.
Kaç oldu?
17.
Ah be. Yine geçemedim bak. Aa, yine bir puanla geçtin beni ya.
Bir kill daha alsan yine geçemezdin ki.
Aynen berabere kalıyorduk.
Evet. Yine ben oluyorum.
Kanka San Felipe'yi değiştirelim istersen.
Payın açalım.
Hı hı. Ya dur, yanlış yazdım.
Hazır ver de başla. FreezyWozard. Wozard.
Aynen. Hah, adam ya, tamam. Kanka sonunda adam gibi bir video geliyor.
Biz bu odayı sonradan bulduk abi. Yine de oda yöneticisi benim, bana sal.
Aynen. Adamlar çıktı arkadaşlar. Ben tam giriyordum. Emre dedi bir tane San Felipe buldum gel dedi. Ben SA yazdım mı lan oraya? Neyse bir daha yazayım. Hiç hatırlamıyorum. Bak en sevdiğim şey ova. Sence ne diyorsun, yener miyiz? 2 ve 3 ve 2.
Ben bunlara 1 ve 3 de atarım.
Atarsın kardeşim. Onu benim zaten.
Ya ben yanlış payını açmışım ya. Yeni payını açmışım.
Onu fark ettim. Neredeler lan bunlar? Bence base bekliyorlar. Geliyorum.
Gidelim abi.
Kanka ben bu şu Sloman'da sanki biri var ya. Üçü de AFK. La oğlum adamlar nerede?
What the fuck? Bir tanesini tünel
Ne? Kanka bence hepsi orada ama. Hadi Emre sen de diyeceğim zaten üçünü de aldım.
Abi bunlar ne yapıyor?
Ne bileyim kanka ya. Abo. Tam bir şey yapıyordum ya. Geldi bir daha sende. İkisi de orada.
Abi mermi değiştiriyordum ya hazır.
Sonradan gördüm ya. Ama kanka şimdi bak benim de sniper'ımın tadı güzel oluyor ya. Bekle şimdi sniper atayım bir tane.
Ben bunlarla 1 ve 3 de atarım ya. Bunlar bir şey değil.
Abi bu arada tünelden geliyor.
Pompalıyla sen beni öldürüyordu bu arada, 17 canım kaldı. Çaldım.
Ya çalma.
<laughs> Bu abi 17 canla birini aldım.
Bu seferkinde ben bakayım.
Burak vallahi
Ben bakayım bu seferkinde sniper'ım.
17 canım vardı. Adam kafa attı tek yedim.
Ben de attım.
Oğlum taramalı oyna lan. Snip de oynanmaz burada.
Ya. Tamam hadi ya, taramalı oynayayım. Ama yine de snip yedek olarak kalsın.
Kırmızı takım önde.
Kanka sen benim yarı kilim nasıl oldun hemen ya? Fark atmıyorsun. Geliyorum geliyorum geliyorum. Gelmeme ne gerek var ki, zaten kendi başına hallediyorsun. Kanka 3v1'im şu anda. Yardım lazım. Eyvallah Thor amca diyeceğim. Sen de hepsini çalıyorsun ha. Yardım lazım diyorum, daha çok çalmaya geliyorsun.
Canım var böyle. Icardi.
Ya mermi bitti.
Fenerbahçeliyim abi.
Benim seni geçmem gerekiyor. 16'ya 2, 16'ya 3. Heh, tamam öldün. Güzel. Kanka çok az da PS'ye gitse şu maç daha iyi olur. Hani bizi zorlayan biri lazım. Hani bir takım lazım, anladın mı? Zorlayan.
Bunlar çerezlik benim.
Ama bizi zorlayan olmadığı için maalesef. Kaç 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 kaç.
FreezyWozard'a genelde taciz ediyorlar.
Ya oğlum çalmasam magnum atmıştım.
Kafa attım oğlum.
Hayır şey yapıyorsun ya, bir de çalıyorsun, canım da kalmıyor benim. Ya. 1v1 gitme lan. Hadi bir Legend set yapalım ya şöyle.
9 tane vurur mu? 30 oluyor.
Oha. İkimiz de birbirimizden kolsun.
Tam kafadan.
Emre bak sakin oyna. Emre çalma lan. Allah'ım bak aynı şey olup olup duruyor.
Abi
Çalıyorsun.
16 mermiyle bir daha vurdum. 7 mermim kaldı. Kanka 28 tane vurdum. Yeter bence. Gideyim mi şununla 1v1? Sen de izle.
Yok lan. Ben sıkılırım. Zaten yeneceğim.
Videoya da çıkalım. Videoya da çıkalım.
Yani zaten yeneceğim çok belli.
Çıkalım çıkalım. Dur bir yer gidelim.
Zaten arkadaşlar Emre 1v1 atacak çocukla. O yüzden şey yapıyorum.
Videoya Aa, koymadım.
Aynen ben baş şey değil. Sorun yok, sorun yok. Artık yapacak bir şey yok ki zaten 4v4 kaldı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz burada oynamaya devam edeceğiz. Belki diğer videonun devamı da yapabilirim, bilmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Öyle şifre koymadım, çıktı kodesi vardır. Zaten çıktı. 1v1 girecekler arkadaşlar.
Al sana free win.
Bakalım. Hop şunu şöyle yapayım. Kanala abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun altına yorumlarınızı da bekliyoruz. Bu arada bundan sonra ETS videoları çekeceğim Efe ile beraber inşallah. Göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Easy go.